Aleykümselam.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar sürekli görüntülü sohbet yaptığımız
Lambayla hayırdır? Kemal da Gökhan oraya gidecektim abi yem almaya. Bugün yem almaya gidecektim abi.
<laughs> Maha amcanın yeğeni Osman Aga,
Kemal biraz ateş. Malatya'nın Serdarı.
<laughs> Malatya'nın serdarı <laughs> Battal Gazi'de. Arkadaşlar şekerleri uçuruyordum.
Yatıyor oralar, nereye indi?
Bir baktım alttan bir parlak geliyor, bir parlak geliyor. Osman da diyor ki abicim senin olduğunu bilmiyordum. Tövbe, kaçak zannettim. <laughs> Resmen bombardıman yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi Osman, şekerlerin ikisi de burada mı?
Buralar
Hadi bakalım.
İçeride mi?
Benim kümesin önünde şu anda bir tane kuş var arkadaşlar. Bir tane şekeri erkek duruyor. Diğer şekerlerin ikisi buraya Osman'ın kuşlarının araya takıldı. Osman elinde ne varsa hepsini seferber etti.
<laughs> Şerefsiz yegen.
<laughs> Elinde ne varsa seferber etti. İlle de indireceğim abi, ille de indireceğim abi diye. <laughs> Efendim.
Mutlu. Senin orada kuş var 3-4 tane daha.
Bir tane var dışarıda.
Hayır oğlum, 2-3 tane kuş indi şimdi.
O zaman yavrular gitmiştir.
Şekerleri burada uçuyor diye. Ha. Oraya mı indi?
Evet.
Değil mi abi? Ha doğru.
Osman, sana bir çarpı atıyorum. Başarısız operasyon. <laughs>
Beyaz
Arkadaşlar gökyüzünü şenlendirmişler. Bak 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 bak.
erkek diye getirdim.
Anam ikisi birden sefer yapıyor. Maha amcam da seferli kuşlar başlamış.
Ya oğlum yaşlı, yaşlı kuşlar.
Dayı ama savaşı ilk başlatan siz oldunuz. Bu saatten sonra her gün parlak vereceğim. <laughs>
Bak bak Malatyalı'ya bak. Oğlum yarın gidiyor yegen. Tövbeler abi.
Ben bilmem. <laughs> Arkadaşlar
Yarın gidiyor bizden pırıltı vermem.
şekeriler inmedi. Benim oraya gitti.
Yok, onlar pırıltı gelirse yükseğe vururlar ya. Yok oğlum bunlar Pakistanlı.
Kim onlar mı?
Gelin sizlerle dayıma verdiğim platinlerin yavrularına bakalım. Dayı, bunların hangisi büyük yavru?
He?
Şu bir tane anne zaten değil mi şu?
Sağdaki anne.
Sağdaki anne de maşallah maşallah.
Sağdaki anne, soldaki ilk yavru. Şey bu öndeki yok lan büyük parçalamış yok.
Dayı şu en arkadaki ne çıkmış öyle?
O anneyle çiftleşti işte. Yavru içeride ya.
Ay maşallah, ay maşallah. Arkadaşlar.
Yavru içeride. Dışarı çıkmadı.
Dayı babanın fotokopisi olmuş bu.
Erkek daha güzel abi.
Şu değil mi?
O arkadaki sarı.
O babanın fotokopisi olmuş ya.
Öncesinde ne güzel olmuş.
Burada duruyor.
Allah bir yerde git falan bir Ya ne bileyim açık bırakıyor.
Tam da nereden girecek? Ya açık bırakayım da elinde duruyor.
O ilk yavrum.
Ha ilk yavru bu.
Hay maşallah.
Dişi çıktı ya. Erkek diye umut ediyordum. Anneye vurdum.
Ben de öyle umut ediyordum dayı.
Anneyle hiçbir alakası olmadı. Şu koyu olan var ya. Anneyle o çiftleşti.
O babanın fotokopisi olmuş ya.
He babası gibi erkek gibi.
Maşallah maşallah. Şeyin
Azalmış ama kuşlar sanki abi seni ya. He?
arkadaşlar dayı
Ne diyorsun abi ya?
bir takım platin vermiştik dayıya. Üretmiş. Ay maşallah erkeğimi özlemişim ya. Son nokta erkeği de
Ya kuşlar birbirine alıştım abi.
dayının buraya hediye ettik.
Oğlum sen gümüşü var ya.
Bağışıklık oluyor.
3 numara. Havada mı?
Dayı erkek de giderek kararmaya başlamış ha.
He erkek karar. Erkeğin kanadı kuyruğundan uzun.
Maşallah.
Kendisinden uzun.
İçinde 9 tane kan var onun dayı. <laughs>
Kan oğlu kan.
Bak o beyaz çakmaklı da beyaz çakmaklı.
Gümüş.
Dayı güzel üretmişsin ha. Aslında bunlar bahçede çok iyi dururdu ya.
Eyvallah.
Ben senin orada bekliyordum bunları da.
Orada kuş fazla oldu ya.
Fazla değil mi?
8-10 tane musul olunca 3 yavru.
Onlar da çok güzel.
Şu ortadaki çok güzelmiş ama.
Sarı.
Ha.
Sarının kardeşi
Bu erkek olan.
dişi o.
Tam sarının kardeşi erkek oluyor ya.
Gökhan orada, Ali abi orada mı ya?
Kardeşi erkek.
Ali abi gitti. Arkadaşlar şu babasının fotokopisi olmuş. Babası öldü bunun. Ama hatta babadan da iyi çıkmış dayı herhalde ya.
Kardeşi orada bak. Boz olan var ya.
Dayı ne diyorsun? Babadan iyi mi?
O postu.
Şu. Babadan iyi mi duruyor?
Yok canım baba boyluydu ya.
Baba ama onun yaşı vardı. Bu daha yavru. Biraz daha gelişir fiziken.
Tamam da o boylu postuydu baba. Baba baktı ya bunlar. O yüzden bunlar şey kaldı. Bunlara daha çok babaları baktı ya.
Posta.
Kendi altlarından çıkan.
Maşallah dayımızın emeğine sağlık. Yapıyor bu sporu ya.
Yani elimizden geldikçe diyelim.
Heyecanla dişinin şey yapmasını bekliyorum. Kızmasını.
Dişi kırmızı.
Miro.
Ben biri o ya.
Arkadaşlar bu son nokta erkek. Sorup duruyordunuz. O dayının kümesinde. Bir Schneider'i bir bunu soruyorlar.
Gümüşe bak. Mutlu bak musul uçuyor.
Hayvan atacak oradasınız ya.
Aha Malatya uçuyor. Dur bakayım bir zoom atayım şuna.
Malatya oynuyor ya.
Ana sallanıyor mu dayı? Salınık mı diyordu.
Oynuyor. Bak oynuyor. Salanık derdik de. Malatya deyimleri kalk. Bak gümüş uç.
Bu Malatya Spor mu?
Bu Malatya.
Demek Malatya'dan geliyorsun sen dayımla bizim burada benim kuşları indirmeye çalışıyorsun.
Asker yok lan askere. Gümüş nereye gitti lan?
Ben gelmedim usta.
Mehmet Hoca'nın yan versiyonu bu.
Ya.
<laughs>
Ben yakaladım seni kuşunu vallahi.
Daha hala yakalarım diyor ya.
Sırf sensin.
Malatya gelmiş. Gümüş nereye gitti?
Arkadaşlar ben de şu beyazın tam
Mehmet Hoca'nın yan versiyonu.
bu üst versiyon ya. Daha modelli bu. Daha fazla özellik var dayı.
Ha, ondan iyidir ya.
<laughs>
Ona kuşçu diyen ayıp eder. Gümüş yan tarafı mı attı?
Oo, manzaraya bir bak ya. Manzara müthiş müthiş.
Şu gümüşe bir bakayım. Sen gel, sen burada dur, ben bakayım. Oğlum sen gel bak. O düşersin düşersin orada. Gel buraya. Gidecek ayak şimdi tövbe ya.
Daha şu Adana ne güzel ya maşallah.
Gökhan Reis'in şeyi.
<laughs> Jesti mi?
Jesti.
Vay vay vay.
Reis yakalamış.
Arkadaşlar dayım
Bak bu kuş da çok tam ya. Bir senedir uçmayan kuş. Yaşlanmış.
dayı
Ha tamam geldi geldi. Bak bu gümüş.
şu bendekine bir bak da ona bir eş şey yapalım ya.
Musul geliyor. Ya bunun taklasını beğenirsen perdelinin birine vuracağım. Bak bu da perde şey musul. Gümüşlerden.
Musulların dişili erkekli oranı ne?
Erkek, dişili erkek. Kanatlarının makası
Çok eşit mi? Şu bendekine bir eş kurak ya.
eşler. Musul, al Kerkük.
Mahmut abi.
Oğlum Kerkük 5.
Mahmut abi.
Ha.
Şöyle 5 tane kapı var ha.
Bir dakika şu kuşu indireyim de.
Bakacağız da.
Oraya lan gel buraya, orada kurutum veriyor o şerefsiz.
O herhalde bendeki dişi dayı ya. Hiç öttüğünü görmedim. Bir yaşına geldi.
Erkek var o. O bende takım şimdi. 3 erkek 3 dişi.
He, şey yok fazla. Tüh.
Fazlaları. Sen bu tarafa gel oğlum, oraya atar. O.
Arkadaşlar Adanalar gidince kümes nasıl şenlenmiş değil mi?
Adana'nın geçmişini ya. Adana ya.
<laughs>
Başımıza belaydı ya. Hasta hasta kuşlar ya. Gel Emin sen sor.
Şöyle kapı var 5 tane abi.
Satılık mı?
Evet.
Bakayım.
Tamam.
Tamam da oğlum şimdi burada böyle kurda kapıyı bizim oralarda alırlar.
He.
Şey, bizim orada derken yani
Daha birini çıkardılar mobilyacılar. 4 tanesini de çıkaracaklar yarın.
bizim oralarda satarlar bunu.
Hani dolap çıkmadı mı abi?
Dolaba bakacağız. Dolap en son çıkacaktı ama çıkmış olabilir.
Onu ihmal etme abi ya.
Kapılar temiz ya. Evi biliyorum ben. Evde gördüm.
Bir arasana adam belki çıkmıştır.
Belki çıkarsa haber veririz.
İhmal etmeyelim. Arkadaşlar bizim şekerler 1, Osman 0.
Gökhan oğluna diyorum ki
<laughs>
<laughs>
al da şunları. Evi yaparsan tak. Nasıl olsa günlük kiraya vereceğim diyorsun. Yeni kapıya mı vereceksin oğlum?
Evet.
Kapı basmıyor bir abi, ne abi?
Yok lan o kapı kim onu uğraşmak marangoz şey ya.
Bakım yapacağım.
Takacak abi.
Gümüş uçuyor ya. Vallahi maşallah.
Kuş demin inmemiş miydi ya?
İndi kaldırdı işte kuşlar şu yavru inmedi diye.
Lan inen kuşu bir daha mı kaldırıyor o?
Vallahi kuşun anasını siker babası artık kız.
Mutlu iyi çekiyormuş ha telefonu.
Telefonu Mutlu o kadar para verdi lan. <laughs>
Bakayım ya.
Ben Tofaş'la aynı para.
Şöyle yan yana. Ha, tabii.
<laughs>
Bakayım yan yana gidiyor. Şöyle. Ha, daha aydınlık seninki ya. Daha şey. Evet, daha net çekiyor Allah. Ha, benim şey kısık gerçi de.
Dün bir tane 13 Pro Max aldık.
Bak bak, al al getir getir. Aa, ne farkı var? Ne şeyi biraz daha açısı da farklı değil mi?
Hmm.
Açı farklı.
Yakınlaştır bakayım Osman'ı.
Oradan belli olur diyorsun yani. Aa, Osman sana.
Helal olsun be Osman da Osman valla.
Aa.
Şey de güzel çekiyor ya. Dün akşam Antalya'ya gittik.
Kiminle?
Bizim Apo'yla.
Ne işiniz var burada?
19 bin liraya 13 Pro Max aldık bir tane.
Ha? Kime?
Apo'ya.
Mutlu.
Güzel çekiyor. O da güzel çekiyor. Beğendim.
Kaç para verdiniz?
19.
Oğlum bunlar abi kafa yok bunlarda ya.
Oğlum para var, huzur var.
Ne demek kafa yok ya?
Para var, huzur var.
Lan Apo neyin 19 bir Apo ne işi var ya?
Allah işimize yatırım yapıyoruz abicim. Allah Apo da Instagram'ır.
Nasıl Instagram'da?
Allah.
Adam fotoğraf atıyor, video atıyor.
Ne fotoğrafı?
Köpeği var ya Pomerian. İşimizde gücümüzdeyiz abicim. Dün aldığımız çocuk TikToker'mış.
Bir dakika dur.
3.6 milyon takipçili.
Ne yapmış?
<laughs> Telefonu aldığımız çocuk var ya.
Ha.
TikTokçuymuş. 3.6 milyon takipçi vardı.
Ne yapıyormuş ki o kadar takip?
Dans ediyorlar abi.
Var mı diyorsun?
<laughs> Bilmiyorum valla.
Satın almıştır lan takipçileri.
Yok abi, adamın kendi takipçisi.
Lan oğlum bir adam ne yapar 3 milyon takipçisi olan bir adam ya?
Kızlarla video çek senin de olur 3 milyon takipçi.
Ben de size çekiyorum biliyor musun?
<laughs>
Bir kız kadar değeriniz yok oğlum.
Bizim gideri o kadar hacı.
Bizde bu kadar abi.
Yok.
Yeğen ne zaman gidiyorsun yeğen? Erken gidiyorsun.
Ya babaannesi kızıyor.
E ben daha seni kuşları indirecektim.
Murat abi senin neyin?
Ha?
Neyin?
<laughs>
Osman sen neyin?
Yeğenim. Tamam.
Abi.
Kardeşim.
Aa, Osman oğlu.
Kardeşinin oğlu. Osman'la hep görüntülü konuşuyorduk uzaktan.
Osman kuş mu getirdi?
Osman Malatya'da hiç indirmiyorsa günde
Getirdi mi?
Yok lan Kıbrıs'ta. Askerdi.
Asker mi?
Vatan görevi bitti.
Osman günde 2 tane indiriyor.
Aa geldi geldi.
Babaannesi de kızıyor. Niye göndermiyorsun çocuğu diye.
Malatya'da diyorum günde 2 tane kaçak indiriyor.
İki tane az olur. Ya şu tipi kaldırdım, tipini sikeyim.
<laughs> Daha iyi.
İnmedi ya. Yok ya kaydım ya.
Ya arkadaşlar şu geçen şeyleri satıyorduk, o yüksek uçanları. Biri ne dedi? Yok komşumu alacağım dedi. Yok bir şey dedi. Veremedik onları. Kaç taneydi? 10-11 tane bangoyla.
Ya zaten şöyle arayıp da yarın parayı çıkartıyorum abi. Bugün alıyorum abi.
Ha diyenler.
Diğer tipler var ya.
Evet.
Oğlum aramayın aramayın. Size kuşmuş yok.
<laughs> Bangoyla Pakistan karışık var arkadaşlar.
<laughs> Boşuna dalga geçme.
11-12 tane kuş vardı. 400 artı yola vereceğim. Yüksek uçan kuş isteyen varsa onlar aradan çıksın, şuraya bir çuval bir yem alak.
Hadi ya yem ya.
Yem de çok arttı ya Bülent abi.
8 liradan alıyorum ben yemi ya.
Ya bu sene 8 lira da seneye de herhalde 15 lira olur.
Vallahi.
Olmaz olmaz abi.
He?
Olmaz. Bak bu kuş çok güzel dağıldı ha.
Beyaz.
Aha.
Beyaz.
Bu var ya.
Dün beyaz hepimizi şaşırttı. Dün bir şeye geldi, sefere geldi.
Bunun yavrusunu aldın mı abi hiç?
Yok lan bu ameliyata getirdim bunu.
Ne ameliyatı ya?
Emanet, emanet.
Ha emanet. Ne emanet abi? O yuvaya girmiş artık. Emanete mi kalmış? Bu kuş var ya.
Önemli değil.
Bunu iyi bir kuşa vursana abi ya. Yok mu?
Lan değil, hayvanı şimdi bir senedir uçmayan bu kuş.
Abi bir uçsun bir görek da.
Bu çakmak, yanındaki çakmaklı var ya.
Hayvan iyi kuş. Hı.
O ikisini, ikisi de erkek. İkisini getir.
O beyaz erkek mi abi?
Sen orada çekilsen iner. Oraya iniyor o kuş.
Beyaz erkek mi?
İkisi de erkek.
Çok güzel kuş var. Allah nazarlardan saklasın.
Var, eşleri var ya.
Ha?
Eşler yapma kızım yapma gel buraya. Gel buraya salak salak hareket yapıyorsun.
Heyecanlı heyecanlı hayvan şaşırıyor.
Ya yavru işte.
Yağmurlu hava bugün vallahi oraya atarsa ya hasta olur o kuş yağmura.
Gel gel.
Oradan çekilirse atar. Yoruldu ha.
Adam gelsin buraya insin canım.
Ya gelsin eve insin. Yavşak ne artistlik yaptı. Nereye gitti?
O tarafa gidiyor.
Oraya atacak onu.
Evet.
Yok yok.
Orada ne var? Nereye? Çatıya mı atıyor?
Yok ya yola o tarlaya konuyor.
Allah Allah.
Ya cücük lan daha bu
Yavru ya sersem.
Ha.
Musul güneş yavruları da geceye kaldı ya.
Heyecanlı. Hadi yavrum gel. Mekana in gel.
Abi o oradan korkuyor siz. Gelin bu tarafa, o hayvan atar.
İşte yegane laf anlatsam mı?
Bu tarafa gel. Osman sen gel bu tarafa, onlar o atar.
Attı.
Çatıya mı attı?
Olur öyle şey ya.
Ha.
Hayvan karanlığa kaldı. Nasip. Fantomcu. Beni korkutuyorsun bak. Beni korkutuyorsun.
Mutlu. Sen o kuşları ne zaman eve almayı düşünüyorsun?
Hı?
Almayı düşünüyorsun. Kedi kapmasın.
Heyecanlı işte yavru ya.
Onlar da çok heyecanlı Bülent abi.
Gerçi araba var ya, şey yapmazlar. Bir insan zannediyorlar. Ben bugün yem veremedim kuşlara. Yem bitmiş ya. Bir şey olmaz ya bugün ondan.
Bir şey olmaz ya bir günde iki günde.
Biraz zayıflasınlar. Çok kilo almışlar.
Mehmet Koca'dan öğrenmedin mi? Adam aylarca vermiyor bir şey olmuyor. Öyle öyle
<laughs>
Kilo almışlar zaten.
Şeye sıkışmasın yeter.
<laughs>
Izgaralara.
Bir de diyor ki şey.
Cuma günü İstanbul'a gidiyorum ben de. Ya Perşembe ya Cuma. 2-3 gün yokum.
Hayırdır?
Ya işlerim var abi ya.
Ya
Abi oradan bana gelirken İstanbul'dan
Ne isteyeceğini bilmiyor. Yeter ki bir şey getir yani.
<laughs>
getir. Mango getirdi. Baska getirdi.
Baska mango.
Edirne kapıya uğrayacak mısın?
Yok abi, Edirne kapı bize çok ters ya.
<laughs> Niye ki? İstanbul'da değil mi?
Ben Anadolu yakasındayım abi.
Abi bit pazarına uğra da bir orijinal Adidas ayakkabı bir şeyler getiriyor.
He.
Ha, 25 bin lira ver, telefon al. Ondan sonra gel benden.
<laughs>
Çingene ipini satarım.
Ha, ayakkabı istedi.
<laughs> O
Ha, aynen aynen.
Dayı biz böyle böyle kazanıyoruz yani <laughs> anladın mı?
Tamam, takdir ediyorum.
25 milyonluk
Benim kafadasın sen de ama birbirimize yapmayalım lütfen.
<laughs>
<laughs> Birbirimize birbirimize bu şekilde <laughs> Mutlu.
25 milyar ayrı, giyeceğim ayrı. O kullanıyor onu.
Biz birbirimizi tanıyoruz. Bu şekilde yürüme bana. Gözünü seveyim. Ben başkasına yürüyorum. Bu da bana yürüyor.
<laughs> Sen abine yürü.
Serhat'ı aradım. Serhat var ya bizim arkadaş.
Evet.
Sen şeye yürü lan.
Kuş uçuruyor. Dedim lan kuşların güzelmiş. Abi diyor sana feda olsun. İyi dedim, cuma günü geliyorum. Vallahi mı diyor.
<laughs>
Gökhan'ı
Niye baştan söylemiyorsun diyor.
İyice-
<laughs> sen şimdi söyleyeceğim pişman oldum diye.
<laughs> Ben de az az önce video çekiyordum.
Baştan söyleseydim dedim şey yapardım.
Hem Tofaş'ın sağ arka kapının üst çıta çürümüş. <laughs> Dedim elinde olan varsa <laughs> bir üst çıta gönderirse sanayici falan.
Gönder.
Serhat'ta da çok güzel kuşlar var. Maşallah vallahi İstanbul'da güzel kuşlar var.
Şey dün Gökhan'ın yanına biri uğramıştı. Antalya'da oturmuş, o da Malatya besliymiş.
Hı.
Gökhan dedi ki ağaçlarına bakmaya git dedim. İlaç bugün aslında bak Seriye'de gittim unuttum ilaç.
Hı.
Neyse yarın da gidiyoruz.
Ya seriye gidince haber ver de var yem alalım ya. Gerçi Ali abi gider belki ama.
İlaç alacaktım ona da o bahçe ilacı.
Hı.
Lan dedik ben de Malatya besliyorum dedi. Dedim ben de bir erkeğim fazla var. Ya erkek ver ya erkeği al dedim ya dişi ver. Dedi abi ben sana dişi getireyim dedi. Ayıp ettin. Gelecek haftaya getireyim.
Hı.
Gökhan diyor lan diyor. Lan oğlum ben vereyim dedim. O da ben vereyim dedi adam. Ben ne yapayım dedim.
Ne?
Yani erkeği ya al dedim ya bana dişi ver dedim.
Evet.
Yani söyledim ve senin gibi cingene gibi çökmüyorum sen abi.
<laughs>
İlla vereceğim. İlla vereceğim. İlla vermiyorum.
Gökhan'a gözüne kestirse kaçmaz.
Senin yanında senin gibi istemedik yani.
Ha, gidiyoruz milletin yuvasına hemen ya yarım ağız böyle yapıyor.
Korkuyorum.
Yarım ağız böyle. Arabada golü var mı? <laughs>
Sana kaç tane kuşçuya gitsek daha getirmeyin dedi.
<laughs>
<laughs> Bu arkadaşlar getirmeyin dedi.
Arabada golü var mı?
Ya senseyim
Bir daha getirme dedi beni.
Arabada golü
iyi kuşu
Sensi böyle.
var mı?
gözünden tanır.
Ha, iyi kuşçu değil. Herkes tanır bir şekilde de. Adam şimdi ben dedim ben erkek fazlam vardım. Gitmiş perdeliğe çiftleşmiş erkek baba boşta duruyor. Dedim vereyim dedim. Ya da dedim sen bana ver.
Mantıklı güzel bir şey.
Adam dedi ki siyah beyaz dedi. Abi de renk ne istiyorsun dedi. Dedim abi benimki siyah beyaz.
Sarı kırmızı olsun. <laughs>
Yok.
<laughs> O da Beşiktaşlı.
Siyah beyaz.
Fena harcadık Beşiktaş'a ama.
Ya değil biz oynamamışız.
Oynatmamışlar demiyor da biz oynamadık.
Tamam oynatmamışlar ve oynamadılar yani işte. O ikisi de aynı kapıya gidiyor.
Şenol Güneş de fayda etmedi. Bir şey diyeceğim. Kışın kapatıyor mu abi yuvanın önünü? Naylon.
Evet,
Kapanıyor şeyle.
Şenol Güneş fayda etmesi için bir ay geçmesi lazım abi.
Bence bu adamla devam edecekler. Neyse.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere.
Boşu boşuna şey aradı yani.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben gideyim şu şekerleri içeri alayım. Kedi, köpek bir şey kapmadan. Savaşı da dayımgil başlattı. Yarın parlak üstüne parlak basacağım.
İndirene kalsın.
<laughs> İnşallah beyaz iner ya Rabbi. Amin. Şöyle yüzüme çalayım.
Yavşak.
<laughs> O taklacı var ya. Yok, indireceğim. Ben alınca zevkli olmuyor. İndirmem lazım.
İndir.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs>